Hazır mıyız efendim? Başlayalım mı? Bir bakalım! Melek hazır mısınız? Evet abi! Tamam, kızımız gelmiş! Şu nikaha başlayalım imam efendi! Ben damat için iki şahit getirdim! İki şahit de geline lazım! Öyle mi? O halde biri ben olurum, öbürü de süt olan olur! Yetti artık yahu! Bir de kimdi karımın şahidi mi olacağım? Ben Afife'nin kocasıyım, kocası! Damat! Ne diyor bu yahu? Ne diyor? Ne diyor ulan bu? Ne diyorsun ulan? Hıt! Melek! Gel ulan benimle! Melek! Ne diyor bu herif? Ki ne diyor abi? Bana Afife'nin kocasını göster! O! Bu mu? Hayır teki! Öyleyse bu! Hayır onun yanındaki! Afife senin kocan kim? Senin kocan kim? Sen sus! Kim? Vallahi annem bilir! Yasemin sen söyle! Ne? Afife'nin kocasını! Birincisini mi ikincisini? kocası, ikinci kocası, üçüncü kocası! Sen sus Ramazan! Benim adım Şaban! Öyle Ramazan sendin! Benim adım da Bayram! Hmm. şu halde Şaban sensin! Hayır ben Ramazanım! Yeter! Çıldırtacaksınız beni! Siz şöyle geçin! Siz de sıralanın şuraya! Bakalım anlayacağız kimi Şaban Ramazan Bayram! Şimdi ben kimi çağırırsam bir adım öne çıkacak! Tamam mı? Damat! Öç. Hey! Benimle alay mı ediyorsunuz? Geçin! Süt oğlan! Kuş beyniler! Daha kim olduğunuzu bilmiyorsunuz! Yerlerinize! Emirerim! Melek! Bu işin aslını anlat, yoksa bunlar katil edecek beni! Dur abi, elini kana bulama! Senin asıl damadın bu! Bu mu? Evet! Bak bir daha değişiklik istemem! Peki! Peki! Bu kim? Süt oğlum! Seni hiç sevmedim süt oğlan! Biliyorum, babamı da sevmezdiniz! Sus! Ah. Peki sen kimsin? E, emir eliniz Ramazan! Emir erim Ramazan! Seni gözümden ayırmayacağım Ramazan! Seni hiç unutmayacağım Ramazan! Bu sefer de beni ağlatacaksınız kuman! Dayıcım! Ne dayısı? Terbiyesiz herif! Melek! Kendim abi! Kim bu adam? O mu? Tabi o! O şey! Söyle söyle! Tanımadın mı ayol? Deli etme beni Melek! Nereden tanıyayım bu iti? Kim bu dedim? Süt oğlum! Süt oğlu ne? Neydi olan senin adın? Benim adım Şaban! Şaban ha? Hiç sevmedim seni Şaban! Aman abi! Sen sus! Şüklüğünü bilirim senin! Sümüklünün tekiydin! Babanı da sevmezdim zaten! Kumandanım! Sus! Kumandan izin vermeden konuşulmaz! Şey abi! Ne var? E, yavrucak yeni geldi, yol yorgunudur! E, Afife kızım, hadi süt kardeşini odasına götür! Olur anne, hadi gel kardeşim! Damat, bana bak, karını yalnız bırakma elin herifiyle. Ben süt kardeş falan anlamam, git hadi! Başlıyor dayı! Afife, anlat bakayım bana, neler dönüyor bu evde? Dur bağırma, dinle beni! B ben anlatayım! Sen de kimsin be adam? Afife'nin süt kardeşiyim! Ne diye geliyorsun peşimizden? kumandan karının peşinden ayrılma dedi. Deli misin be adam? Bu benim karım! Tabii senin karınım... ...Ama şey oldu... Ne oldu? Dayım gördü. Neyi gördü? Birbirimize sarıldığımızı. Neyi? Asife sen nasıl olur da elin herifine sarılırsın? Vallahi içimizde bir kötülük yoktu. Ya, dayı bey bize sarılmış görünce süt annem de yalan söyledi. Süt kardeşim için kocası oldu diye. Onda şöyle şey, senin kocan benim. Elbette bir tanem ama annem dayıma hakikati anlatıncaya kadar süt kardeşim olacaksın. Yoksa hepimizi keser. Of Allah'ım. E şöyle şey. Allah şeref. Başıma neler geldi senin şişt yüzünden. Şapansız sus Şaban! Susmayacağım, ya. susmayacağım işte! Kim olduğumu karıştırıyor! Ş Ver benimizin izin kağıdımı! Ya. Sokakta kolluklu imbizatlar çeviriyor! A ama Şaban, işler bildiğin gibi değil! Ben anlamam, vazgeçtim zaten ben A bu işten! Olmaz işle. ki! Hem ben süt annemi göreceğim! Bırak şimdi süt anneni ya! Nerede benim süt annem? Süt anne! Süt, anne, süt anne şey, şiş. Şaban! <laughs> Dalgalar böyle, böyle üzerime geliyordu! Ben tek başıma gemimin burnunda kükreyerek Aslanlar gibi mücadele ediyordum İşte böyle Ne oldu Şaban? Kumandan içeride kükrüyor Gördün mü seni? Görmedi Hii ooo gel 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 o zaman benimle Kumandan kükrüyor Ya bırak şimdi kumandanı Kumandan niye kükrüyor? Ben anlatırım sana Kumandan ne işi var bu evde? Ya yürü be Şaban Kim gelmiş? Kim, kimse yok. Ay! Ay! ne bağırıyorsun? Ay! Ben... Şişt. Şişt. Ne oldu evladım? Ben, bakma sen! Hı? ben arada bir bağırırım sizi anneciğim Öyle bakma Aa. sen! Ha, hadi siz mısınız patladın! Hadi mısınız, hadi mısınız! Ay ay! Ha, ha, hay Allah kahretsin be yürü! Ya Ramazan kim bu rengi bozuk karı? Ev halkından biri yürü sen yürü yürü! Çok korktum ben ondan! Rüyana girecek! Y girmez girmez yürü. yürü yürü hadi! Ya anlatsana çatlayacağım meraktan! Bizim kumandanın ne işi var bu evde? Kumandan senin süt annenin abisiymiş! O zaman süt kumandanım oluyor o benim. <laughs> Gidip elini öpeyim. G gitme! Niye? E, sen sen değilsin ki! Öyle ya, ben senim. <laughs> o da değişti, ben de ben değilim. Peki sen kimsin? <laughs> ben damadım. Oh, canım! Hemen evlendin mi süt kardeşimle? Oğlum ben yalancı damadım. Asıl damat oldu Şaban. Şaban ya. <laughs> ben ne zaman evlendim? Sen evlenmedin ki! O bayramdan olma Şaban, ben asıl Ramazan, sonra sen Şaban... Yeter, yeter, aklım iyice karıştı. Ben şimdi sokağa çıkamıyorum, imbizatlar var, ya. aşağı inemem, kumandan var. Ya. Ne olacak Halim? E, canım Şabancığım, olacağı şu, yarına kadar burada saklanacaksın. Yaktın lan beni Ramazan.